Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomdaki pufun birleşimini ve içini doldurmayı göstereceğim. Ben bu şekilde bıraktım. Şimdi buradan örerek tamamlayacağım, birleştireceğim. Ancak siz isterseniz burayı bitirip iğneyle de dikebilirsiniz. Ama iğneyle dikiş güzel durmuyor. Farklı bir e, görünümü oluyor. O yüzden ben tığ ile birleştireceğim. Onu da nasıl yapıyorum? Şu bitmiş tarafımdan bir ilmeğimi alıyorum ve buradaki bir ilmeğimi takıyorum. Sonra bu ipi şu şekilde içinden geçiriyorum. Ve böyle örerek devam ediyorum. Buradaki ipi çekiyorum. Sonra bunu çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şu şekilde bir birleştirmesi olacak. Bütün sırayı bu şekilde örerek devam edeceğim. Böyle. Arkadaşlar, burada bu örerek birleştirmeyi yaptıktan sonra ipimi ben şu kenardan birer tane atlayarak geçirdim. Nasıl geçirdiğimi göstereyim size. Burayı yaptıysam mesela şurayı atladım. Şuradan şu şekilde ipimi geçirdim. Bunu büzdüğümde çok kırışık olmaması için yaptım. Şimdi tekrar şuradan yapacağım. Şuradan geçireyim. Sonra bu ipi çektiğimizde şu şekilde kapanıyor. Diğer tarafa da aynı şey yapacağız ancak kapatmayacağız. İçini doldurmayı göstereceğim. Bu eski bir tişörttü. Ben bunun kol ve yaka kısmını kesip diktim. Şu şekilde bir ip geçirdim. Bunu ben şimdi pufumun içine astar olarak kullanacağım. Bu şekilde içini elyafla dolduracağım.
Pufumun içini elyafla doldurdum. Daha sonra bu kılıfa bir tane ip geçirmiştim. Onu çekiyorum ve şu şekilde büzüp kapatıyorum. Sıkıca bağladım. Bu şekilde. Şimdi alt tarafını yaptığım gibi bu ipini keseceğim. Alt tarafını yaptığım gibi burayı da aynı şekilde şöyle ipi geçirerek bir tane atlıyorum. Bir tane geçiriyorum. Bir tane atlıyorum. Bir tane geçiriyorum. Bu şekilde döneceğim ve burayı da böyle büzeceğim, bitireceğim. Pufumuzu bu şekilde tamamladık. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.